Herkese selamünaleyküm arkadaşlar.
Yusuf. Lord.
Bugün sizlerle birlikte Ford Transit'lerle beraber bayağı bir uzun yol yapacağız. Yanımızda Doğukan, Yusuf ve Miraç var. Ee, Doğukan, araban kaç kilo şu an?
üç bin yüz kilo kanka.
Yusuf senin?
üç bin yüz.
Senin?
bin üç yüz.
<laughs> Öyle söyledi ki.
Ne?
Bende de arkadaşlar iki bin dört yüz kilo var ama araba dip basık oldu yani, gördüğünüz gibi.
<laughs>
Niye böyle oldu bilmiyorum.
Senin araba çok iyi duruyor ya.
Değil mi? <laughs>
<chuckles> Seninki tam şey çingen kızı oldu.
Abi. Ben öne geçeyim istersen.
Neyse hadi gidelim bakalım. Evet. Da bir haritayı bence işaretleyelim ya.
Olur.
Aynen.
Abi e, şey var ya, bizim yukarıdaki köy var ya, oraya gidelim.
Tamam.
Tamam.
Orada dağ yolları var.
Onun tam olarak
Buradan yolu biliyorum ya.
Oradan gidelim.
Yolu biliyorum buradan ben oraya.
Harbi ben niye işaretledim?
şey e, dağ yolundan mı yoksa bence dağ yolundan gidelim.
Yusuf tamam o zaman bir dakika.
Harbi ya oradan.
Sen, siz yolu, siz yolu biliyorsanız siz gidin kanka.
Beyler.
Önden.
Tamam Yusuf'la.
Kanka bekle ben bakıyorum. Bekle ben bakıyorum.
Gel gel Yusuf, ben biliyorum.
Bir dakika ben bunu nasıl kapatacağım? Neyse tamam hadi. Yürüyün. Yusuf yürü.
Bekle, çekmiyor araba, çekmiyor, bir dur.
Ayna kop. Ha benim çekiyor ya.
Doğukan hadi.
Arabanın halini görmüyor sanki.
üç bin yüz kilo var oğlum bizde.
Yusuf yürü yürü, sakın durma bak. Ben çıkamam buradan.
Ben de çıkamıyorum ki.
Beyler yürüyün bak. <laughs> Tiplere bak amına koyayım.
Ya bin üç yüz kiloyla gidiyor bu tabii. Miraç.
Arabamız güçlü bizim ama. Beyler.
Benim araba var bayağı güçlü, öyle basık olduğuna bakma da.
Max kırkla gelin, buradan sapacağız.
Doğukan ani fren yapma. Arkaya çarparım.
Ha, valla dörtlülere yakıyorum dururken de. Ona göre şey o.
Kanka ben birinci vitesin üstüne çıkamıyorum ki.
Ben ikideyim.
Ben de çıkamıyorum.
Sola dönüyorum. Bak gelin. Ben kırka sabitledim, gidiyorum.
Doğukan sana tampon yapıyorum.
Abo.
Değil mi?
Ya.
Lan ne
E, yanlışlıkla şunu
Ya sabır.
oluyor?
açtım. Dur yanlışlıkla şunu açtım. Be bekle.
Kim vurdu bana?
Bir bekleyin, bir bekleyin.
Kanka onu bunu boş ver. Benim araba şey oldu.
Lan bir bekleyin, durun.
Doğukan'ın arabasıyla iç içe girdik.
Beyler en baş.
Evet.
Hı.
Bir daha buradan kalkması var lan, kalk.
Hayır ben nasıl kalkacağım şimdi? Neyse lan ben kalkarım.
Ben de.
Ya bin üç yüz kiloyu almış bu. Miraç. üç bin iki bin dört yüz falan bari yap.
Benim araba sekeliyor.
Bebek oyuncağı ya bin üç yüz.
Kanka nasıl hopluyorum baksana.
Yusuf arkana baksana.
Ben de hopluyorum.
<laughs> Kanka arkadaş ay çok kötüyüm lan şu an, dur. Tipe bak benim.
Lan yapıyorlar.
Benim arkadaşlar inmiş ha.
Lan lan lan.
Lan Yusuf.
Sen bir uçtun herhalde.
Hoplaya hoplaya. Yanına yan. Eyvah. Aa, aa, yan açım.
Tamam toplanın toplanın.
Bilal birisi aynasını falan bırakmış burada.
Ben bıraktım herhalde.
Tamam ben de ben aldım geliyorum.
Şu an güzel hızlandım.
Debriyaj tokatlayayım biraz bence.
Yusuf sana tampon yapıyorum.
Fark ediyorum.
Sen tampon yapma, vuruyorsun sen.
Götümü kokluyor şu an.
Aga
Biraz bekleseniz mi kanka, bana vurdular ondan sonra kalkamadım.
elli ile gidiyorsun kanka zaten.
<laughs> Harbi.
Ben otuzla gidiyorum işte.
Sen buralar biraz yokuş aşağı gelirsin.
üç.
Kaydı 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 kaydı.
oğlum çarpıyordum az kalsın.
Ben üç derste fen
Güzel.
Olur niye olmasın.
Fen, fen sınıfıysan olur. Sağdan mı soldan mı Doğukan?
rehberliği alıyor bir de. Dur hatırlamıyorum da soldan.
Soldan kanka. Evet soldan.
Soldan mı? Dur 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 dur.
Sol.
Soldan siz nereye gidiyorsunuz?
Sağ da olabilir ama bak.
Ay soldan kanka ben.
Ya
Soldan soldan gel. Ya dur dur.
Her şey ayarlı.
çekilin.
Yusuf deli misiniz siz amına koyayım?
Tamam. Tamam geçin benim önüme ben arkadan geleceğim.
Kanka ben video çekiyorum, siz geçin.
Bu tampon yapıyor. <laughs>
Bu
Sen çok olumsuz konuşuyorsun ama. Ya işte.
Benim araba niye bu kadar kayıyor ya?
Ben yan... <laughs> Evet evet değil mi? <laughs> Yanlıyorum amına koyayım. Lastikleri ya.
Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Kanka sol. Arkadaşlar YouTube kanalı yeni açıyorum da. Bundan sonra hep böyle B M C videoları gelecek.
Sağ mı sol mu burada?
Dur kanka gidin de.
Oradan sağa galiba.
Sol kanka. Sol kanka.
Sağ sağ.
Sol kanka dese. Köye gidiyoruz. Benim rot balans bozuk galiba.
Oğlum benim benim arabada motor ışığı yakmaya başladı.
Aa ben
Lan! Biri yanıyor. Yanıyorsun.
Harbi.
<laughs>
Yanıyorsun Fuat abi.
Miraç yani. Oğlum sen niye zıplıyorsun?
Ben mi?
He?
Bak freni böyle böyle yapınca zıplıyor.
Benim araba
Motor ışığı yandı benim.
Lan tampon yapma bak, freni bir koyarım var ya.
Beyler biraz bekleyin ama üç yüz metre var aramızda.
Şerefsiz ya. Hiç yük yok ya, basıp gidiyor.
kimin?
Bi- La bin,
Beyler durmayın bak. Şimdi ben bu yokuşu nasıl çıkayım kanka?
bin
Kuş mu bura?
Yusuf ilerle Yusuf.
üç yüz kilo mu diyorsunuz?
Kanka.
Bende üç bin yüz var.
Sen sol lan, nereye gidiyorsunuz siz? Kafanıza göre.
Ya ben Yusuf'u takip ediyorum.
Kim oğlum ben? O zaman önden git.
Kanka önden gidersem ki hiç kimseye ben şey yapamam ki, çekemem ki, geçin. Ben size söyleyeceğim.
Ha, o zaman yolu erken söyle, tamam mı?
Tamam hadi yürü.
Benim araba kalkasa.
Sağ sağ.
Biraz bek. Beyler biraz sağa çekin bekleyin beni.
Dur la Doğukan'ı bekleyek ama harbi. Doğukan dört yüz metre ileride kanka. Lan Miraç bekle.
Tamam duracağım ya, şurada duracağım.
Ya.
Çıtır çıtır.
Düzlükte duralım.
Çıtır çıtır.
Oğlum gelin düzlükte duralım.
Kardeşim ne yapıyorsun sen?
Abi yanlışlıkla oldu ya. Fren tutmadı.
Insert basacağım şimdi.
Insert basan ezikler mi var ya bu oyunda?
Ya konuşma. Öyle fren yapamayanlarla ben yani. Dur lan. <laughs> Aynayı aldı götürdü.
Kendisi yapamıyor. Dur dur dur.
Şekil duruyor ha benim araba.
Oğlum seninki full basık duruyor.
He. Doğukan geldi mi?
Geliyor.
Ha geliyor. Tamam hadi binek.
Tamam hadi gidelim. Kanka sürttün arabayı.
Galiba ben ikinci vitesin üstüne çıkamayacağım ama Yusuf gelme.
Kim, kim ben mi?
Ben ben. Yusuf gel lan.
Yok kim sürttü arabayı?
Ha Yusuf geçiyor.
Şimdi sana bir pit atacağım.
Ya bana söyleyeyim mi sen? Yusuf git lan.
Tam bir şey yapmıyor.
Ha tamam.
Gerizekalı ya.
Doğukan'ın camı kırılmış.
Nerenin camı kırılmış?
Ön.
Yo.
Bende kırık.
Ben de kırık değil.
Araba çekmiyor, patlıyor.
Doğukan sakın ani fren yapma. Ani fren yapma dedim değil mi sana?
Yap yaptım mı ben sanki?
Ha nasıl iç içe girdik?
Kanka sen benim lütfen arkama geçme. Lütfen arkama geçme.
Sen de şak diye bir de yol atlarsan Miraç yani seni öldürebilirim.
Hep beni arkada bırakıyorsunuz ha. Hep vuruyorsunuz arkada bırakıyorsunuz. Ben de vuracağım o zaman.
Miraç bak pit atacağım şimdi, uçacağım buradan Aydın'a bak.
Beyler Yusuf'a bir pit açalım.
Sen ben ha, ha ben Doğukan'ı bekliyorum.
Pit atalım.
Siz gidin.
Biz ileride bekleriz. Benim araba zaten çekmiyor kanka.
Lan.
Üçüncü vitese zor gidiyorum.
Kanka, oğlum senin araba niye yapıp gidiyor?
Kanka lastiklerin havası inik ya bak. Yanlayabiliyorum bak böyle. Çok güzel güzel yani. Bak yan yanlayayım şöyle.
Doğukan gel bekliyorum. Yan yana gidelim.
Ne kadar yavaşsınız ya.
Ya konuşma lan. Arabana takıyorsun ne varsa. Sonra diyor ki çok yavaşsınız.
Ben nelere var Full artı full orijinal.
Konuşma lan.
Full artı full orijinal.
Aynen sıtak aynen aynen. Burada arabam ölüyor benim. Yeter Serdar. Serdar. Kurban olayım.
Serdar çıkın.
Neydi lan onun adı? Serdar ha.
Serdar.
Serdar.
Arkadaşlar bizim arkadaş var ya.
Aynen.
Beyler şu an yaklaşıyoruz.
Tamam biz köye doğru şu an çıkmaya başlıyoruz yavaş yavaş. Sağa döneceğim, köye çıkacağım. Bu ara ben birinci vitese çıkacağım ha.
Kaan siz altı yüz kilometre nereye gittiniz? Ay altı yüz metre. Doğukan sende ping var bu arada. O yüzden iç içe giriyorsun.
Bende on bir M S var.
O zaman Miraç'la.
Ben soldan gidiyorum.
Soldan ne oğlum? Soldan gidecek yol yok ki.
Yok lan sol şerit işte.
Yukarı doğru çık. Ha, yukarı çıksanıza.
Tamam sağdan yukarı çıkıyoruz.
Ah.
Kasis var bu arada.
Ah, ah, yeter yeter kurban olayım.
Benim araba çıkmıyor.
Köye gidek, oraya park edek bitirek.
Tamam. Koltuk benim içime girdi.
Anam. Sövet.
Beyler Doğukan arkada kaldı.
Benim arabada neden her türlü ışık yanıyor?
Yok lan geliyorum geliyorum.
<laughs>
Bende
Sorucu
Ha bende hiçbir şey yanmıyor bu arada.
Senin araba temiz herhalde.
bende de hiçbir şey yapmıyor.
Oğlum bunun arabası bin üç yüz kilo ki neden yansın? Bizim araba üç bin yüz, üç bin yüz.
Bende hiçbir şey yapmıyor Yusuf. Nasıl oluyor? üç bin yüz kilo.
Kanka ben yokuş çıkarken falan motor ışığı yakıyor.
İşte debriyaja tam basamıyor.
Kanka Allah için tuş var, nasıl debriyajdan basamıyor?
Harbi.
Kanka basılmıyor işte arabadan dolayı.
Doğukan zaten şu an boğuluyorum.
Beyler bayır bayırda kaldım. Traktörle bir yardım.
Bu arada yakında R P videoları da çekeriz değil mi ya?
Çekeriz.
Bu ekip çok iyi oldu mesela.
Bir de İbo. Tamam.
Aynen.
İbo ses açtı. Burada mı duralım?
Beyler Doğukan kaldı.
Benim araba kaldı. Evet, bayırda kaldım.
Bir ittir.
Dur ittiriyorum, bekle. Çok güçlü
Burada duralım ya.
Ya motorunu yükseltsene arabanın.
oluyor.
Turbo falan taksana.
Sağa gir aga. Gir sağa gir.
Geldik zaten, neyini yükselteyim oğlum.
Bekle dursana. Ben şuraya sokmaya çalışacağım arabayı.
Dostum sürttüm ama kusura bakma.
Yani
Evet arkadaşlar, şimdi Doğukan'ı bekleyeceğiz. Bakalım Doğukan hangi alemde. Evet arkadaşlar, Doğukan geliyor şu an. İkiye takma bence Doğukan.
ben zaten bu yokuşu full birle çıktım.
Diye bir yaş tokatla. <laughs> Araba nasıl hopluyor. <laughs> Doğukan. <laughs> Doğukan araba çok iyi hopluyor. Baksanıza bak gel.
Dur lan motoru kapatmadım.
<laughs> Doğukan ileride sağdayız biz. Oğlum siz nasıl koydunuz arabaları ya? İki dakika şuraya koydum hemen. Tiplere bak. Birisi kaçakçı, birisi şey.
Aa Doğukan da geldi sonunda.
Doğukan senin aynen pingin yok kanka, aynen. Oh Doğukan oh.
Aynen harbi.
<laughs> Yürü git ya. <laughs> Bir M S yok mu? Doğukan el freni çekmeyi unuttun kanka.
on bir M S oldu.
Doğukan araba gidiyor Doğukan.
on bir M S oldu.
Kanka araba gidiyor, <laughs> araba gidiyor. Araba gidiyor Doğukan.
Doğukan araba gidiyor.
Kanka Doğukan. Doğukan senin M S'in üç yüz şu anda.
Kanka on bir on bire yani
Gözüküyor. Ü- iki yüz falan yazıyor.
Evet arkadaşlar, artık bir videonun daha sonuna geldik. Ee, buraya kadar getirdik arabaları. Değil mi arkadaşlar? Getirdik mi?
Evet.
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 Yani sanırım kanıtlı gibi gözüküyor ama.
Doğukan'da niye iki, üç tane var?
Harbi.
Bilmiyorum.
Doğukan git şunları sil ya.
<laughs> Doğukan.
Doğukan var ya. Tamam arkadaşlar, işte böyle yüklerimizi getirdik.
Şey şaka olsun diye.
Bakın. Dur bakayım Yusuf'ta ne yük var?
Bu hafta da e- en çok yükü ben taşıdım.
Yusuf'ta kereste var.
Ben de taşıdım lan, boş yapma.
Doğukan'da kereste var. Ben de taşıdım ya, konuşmayın.
Yok.
En çok taşımayan Miraç oldu.
Ben.
Hadi şey Miraç nerede? Hadi onu dövek. Gel buraya.
Miraç geç, Miraç geç,
Gel buraya.
Gel buraya.
Sen niye sen niye yapmıyorsun?
Miraç geç.
He? He? Amına.